Herkese merhaba, ben Koray ve bugün sizlerle beraber FIFA Mobile iki bin yirminin artık son gen yükseltme videosu olabilir bu. Bir tane daha istiyorsanız gerçekten arkadaşlar bir tane daha yapmam çok zor ama eğer bir tane daha böyle bir video istiyorsanız kesinlikle bu videoyu dört bin beğeni yapalım. Gerçekten bir önceki bölüm beş bin beğeniyi geçmiş, hatta altı bine doğru gidiyor. Belki altı binde geçmiştir. Şu an ekranda like sesini görüyorsunuz. Gerçekten çok efsanesiniz arkadaşlar. Bu videoda like atın. Gerçekten benim için en önemli videolarımız bu videolar. Bu videoda bayağı bir coins harcayacağım. Bayağı bir şey yapacağım. Ve geçen bölüm beş bin like gelirse Roberto Carlos'u alacağız. Marcelo ile Upamecano'yu basacağız demiştim. Ve bugün sizin için bu olayı yapacağız. Ve aynı zamanda bu videoda bir tane yüz on gen oyuncu çıkartacağımız bir paket açacağız. Gerçekten inanılmaz ötesi bir paket açacağız. Bu arada gerçekten kankam şu an sen like atarsan bu video yemin ediyorum dört bin beş bin beğeni olur ve FIFA Mobile yirmi bir için bana çok büyük destek olmuş olursun. Senin like atman var ya beni o kadar motive ediyor ki ben her salı, perşembe, cumartesi, pazar inanılmaz ötesi videolar atıyorum bu kanala. Bakın hiç istifimi bozmadan her salı, perşembe, cumartesi, pazar video atıyorum. Hastalandım bir ara, hala video atmaya devam ettim. O yüzden kankam kesinlikle ama kesinlikle ben olsam net abone olurdum yani. FIFA Mobile yirmi bir çıkacak, o kadar bilgi videosu, yeni içerikler, bir sürü şey olacak. FIFA Points'leri de çektim. beş bin FIFA Points'te FIFA Mobile yirmi bir geldiğinde gelecek. Gerçekten inanılmaz şeyler olacak. Sadece abone ol, bildirimleri aç, hiçbir videoyu kaçırma kankam. Şu anda inanılmaz yükseltmelerimize başlayalım. Ama öncesinde arkadaşlar yüz on gen oyuncu çıkardım. Ve yüz on gen oyuncu çıkardığım anları bir izleyelim. yüz on gen oyuncu paketi açtım. Oraları bir izleyelim. Murat Koçak abone oldu şu anda. Çok teşekkür ederim Murat Koçak'a. Serdar Kızılkan da abone olmuş. Birazdan paket açacağız şimdi. Serdar Kızılkan da aramıza hoş geldi. Lil Zaza da abone oldu şu anda. Çok teşekkür ediyorum Lil, Lil Zaza'ya da. Yeni gelen abonelerin de ismi ekranda çıkacak. Bu paket açılana kadar bütün abone olanların ismi ekranda çıkıyor şu an. Ben bu paketi canlı yayında açıyorum. Ve Yiğit Özgün bir kez daha elit üyelik aldı. Arkadaşlar Yiğit Özgün diye birisi var. YouTube'da altı yedi tane hesabı var. Bir canlı yayında yedi hesapta elit üyelik aldı şu anda. Şu an yedinci veya sekizinci hesabı olabilir ve ekranda da ismi çıkıyor, görürsünüz. Gerçekten onu da çok teşekkür ediyorum. Videoya da çıksın istedim. Her neyse yüz on gen oyuncuyu şu anda açıyoruz. Bundan sonra da inanılmaz yükseltme yapacağız. Burayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir şey yaptım ben bugün. Her neyse bunları zaten videonun başında anlatmışımdır ben. Haydi o zaman arkadaşlar ücretsiz yüz on gen oyuncusu çıkarttığımız paketimizi açıyoruz. Direkt mi açılacak? Arthur geldi. İyi mi kötü mü şimdi bu? Partey'in bile yetmiş milyona düştüğü bu ülkede bence kırk dokuz milyonluk oyun çıkarmış olmamız bizim için gayet güzel. Ben birazdan Arthur'u çıkaracağım. kırk beş milyona koyacağım Arthur'u arkadaşlar. Arthur satıldığı zaman da inanılmaz yükseltmeler yapacağız. Her şeyimi basacağım. Bütün coins'imi harcamayı düşünüyorum. Tabi ge- gerektikçe bir önceki bölümde biliyorsunuz size söz vermiştim. beş bin like'da Roberto Carlos'a Marcelo ve Upamecano'yu birleştirip beraber basacağımı söz vermiştim. Ve bunu tabii ki de sizin için yapacağım arkadaşlar. Her şey satılsın. Devam edeceğiz. Bütün oyuncularımız yüz on gen olacak bu arada bugün. Ratingimiz artmayacak belki ama bütün oyuncularımız yüz on gen olacak. Rating yükseltmesi de yapacağım bu arada. Ve daha neler neler yapacağım. Kadroda bir sürü yenileme olabilir. Hadi bakalım güzel şeyler yapacağız. Arkadaşlar yüz on gen oyuncuyu çıkardık ve yüz on gen oyuncuyu biliyorsunuz ki kırk beş milyon coins'e pazara koymuştuk. Ve şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim ve aynı zamanda bir de sürpriz göreceksiniz. Kimsenin geçemediği Chelsea maçını Bilgisayardan oynarken zorlandım ama telefondan oynarken tek denemeyle yaptım. Bunun için de tebrikler alırım. Chat yorumlara tebrik edin. Videodaki yorumlara kesinlikle tebrikler yazın. Ve arkadaşlar Arthur'da koyduğumuz fiyata kırk beş milyon coins'e satıldı ve şu anda görmüş olduğunuz gibi tam yüz kırk üç milyon sekiz yüz yirmi iki bin coins'imiz oldu. Şimdi arkadaşlar yargı dağıtmaya başlıyoruz ama yargı dağıtmaya başlamadan önce beş bin like'da yapacağım şey şuydu arkadaşlar. Şimdi onun için yani beş bin beğeni geçtiğimiz için inanılmaz şeyler yapıyorum. Bu bölümde de beş bin like gelirse yemin ediyorum arkadaşlar bir sonraki gen yükseltmede var ya çok ilginç bir şey yapacağım. Gerçekten çok ilginç bir şey yapacağım ve bu videoda bütün takımı yüz on gen yapıyoruz. Yani full yüz on gen takım oluyoruz şu an. Bu bölümde full yüz on gen oluyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Full yüz on gen oluyoruz ve takımımızın reytingi de artacak. Bakalım neler olacak. Gerçekten ben çok heyecanlıyım. Umarım güzel şeyler olur. Hemen giriyorum buradan. Derece transfer. Marcelo'nun derecesini tabii ki de transfer ediyorum şu anda arkadaşlar. Transfer etmeden olmazdı. sekiz milyon coins sadece derece transferine mi gitti? Ne oluyor chat? Bu arada biraz gerçekten büyük sıkıntı. Şimdi Roberto Carlos burada. Sakin bir şekilde dursun. Upamecano'yu buradan çıkartalım abi. Upamecano'yu burada hızlıca çıkarıp birkaç Bicek Kicic. Bicek Cicic'i buraya koyuyorum görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buraya bir de Nesta arkadaşlar. Nesta'ya geliyorum ve arkadaşlar sonuna kadar kaç gen basınca yüz on gen oluyorsa ben o kadar basacağım abi. Nesta'ya sonuna kadar basacağım. Buradaki X P'ler boşa gitmeyecek. Buradaki X P'leri ben cenazeme de götürmeyeceğim. Buradaki X P'leri ben bu sene harcamam lazım. Arkadaşlar FIFA Points hariç her şey neredeyse sıfırlanıyor. Takımınızın reytingini olabildiğince yüksek yapmanız gerekiyor. O yüzden siz de benim yaptığım gibi her şeyinizi harcayın. Hiçbir şekilde pişman olmazsınız. Tam on milyon yüz bin coins'i arkadaşlar Nesta'yı da şu an görmüş olduğunuz gibi yüz on gen yaptık. Ama daha durun. Daha bir durun arkadaşlar. Daha hiçbir şey bitmedi. Şimdi ana sayfaya geliyoruz. Ana sayfadan pazara geliyoruz. Pazarda da işimiz var arkadaşlar. Tabii ki de pazarda da işimiz var. Hemen arama kısmına geliyoruz. Buradan Zaga yazıyoruz. Zaga yazdıktan sonra buraya yüz on gen yazıyoruz. Bakalım yüz on gen Zagadu'yu biz ne kadara bulabileceğiz? Ben yetmiş yedi milyonu görmüştüm. Şu anda da kesinlikle görelim abi. yetmiş milyon civarına görelim. İstiyorum ama göremedim. Çünkü satılmış mı? Hayır. yetmiş yedi milyonu gördüm şu an. Evet, yetmiş yedi milyonu gördüm. Hemen tekrardan bir aratalım arkadaşlar bulmak için. Gerçekten inanılmaz şeyler yapıyorum şu anda. seksen milyon coins'i yetmiş yedi milyon üç yüz doksan altı bin coins'i şu an Zagadou aldım. Abi ben ne yapıyorum? Ama hala bayağı coins'im var. Gerçekten muazzamız. Şu an Zagadu'yu da aldım. Çok fena gaza gelmiştim çünkü arkadaşlar ve Zagadu'yu da almam lazımdı. Acaba istediğimiz şeyleri şu anda yerine getirebileceğiz mi? Onu da bilmiyorum ha. Bayağı bir şey yaptık ama istediğimiz şeyleri yerine getirebileceğiz mi bilmiyorum. Şu an Zagadu'yu da kadroya koydum. Hemen arkadaşlar çalıştır diyorum. Derece yükseltme değil, derece transfere geliyoruz ve Upamecano'nun derecesini de görmüş olduğunuz gibi transfer ediyoruz. Ve şu anda kadro kaç rating oldu onu bir merak ediyorum. Kadro kaç rating oldu onu bir merak ediyorum. Hemen arkadaşlar devam et dedim. Seviye atlama kısmına geri dönüyorum ve tam hala otuz dokuz milyon coins'im var. Hala hiçbir şeyim bitmedi ama ratingimiz bir tane maalesef şu anda düşmüş durumda ve birazcık derece yükseltelim o zaman. Arkadaşlar hemen şu anda Joao Felix'in derecesini on beş yapmak için tam iki milyon coins veriyorum. Ve Joao Felix'in derecesini on beş yapıyorum. Şu anda yüz yetmiş sekiz gen olmamız lazım. Evet arkadaşlar, şu anda zaten video yüz yetmiş sekiz gende başlamıştı. Neden yüz yetmiş sekiz gen olmayı düşünüyorsun? yüz yetmiş sekiz gen olmaya çalışıyorsun demeyin. Şu anda gerçekten inanılmaz bir şey için buna uğraşıyorum. Evet, hemen şu anda arkadaşlar buraya da devam et diyorum. Ve Del Piero'yu da iki milyon coins'e yükseltiyorum arkadaşlar. Bu adamın da derecesini iki seviye şu an yaptım. Arkadaşlar nasıl olsa hiçbir şey fark etmiyor. Ben sadece beş yüzer bin coins daha fazladan vereceğim ama zaten otuz epik parça istiyor. Şu efsanevi parçalar boşa gitmesin. Ben doksan altı gen oyuncu var zaten. doksan altı ile doksan yedi basacaktım. Yani sadece beş yüzer bin coins fazla vereceğim iki tane oyuncuya. Ronaldo'nun derecesini on altı yapacağım abi. Şu anda zaten oyunun sonu geldi. Görmüş olduğunuz gibi Ronaldo'nun derecesini şu anda tam on altı rating yaptık. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Ve Ronaldo'nun derecesini on altı yaptık ama tabii ki Gareth Bale'ın derecesini de on altı yapmazsak olmazdı. Hemen Gareth Bale'a da giriyoruz. Ve Gareth Bale'ın da derecesini on altı yapıyoruz. Tam iki buçuk milyon coins'e sadece bir milyon coins fazladan harcamış olduk ama buna değer arkadaşlar. on altı olsun yani. on beş yapacağımıza diğerlerinin on dörtleri on altı olsun, daha da güzel durur. on altı derece adamımız yok demeyiz biz de. Hatta on yedi bile yapabilirmişiz. Direkt Ronaldo'yu keşke on yedi yapsaydık. Her neyse arkadaşlar, şimdi sırada yüz yetmiş dokuz gen olmak kaldı. Hemen çalıştır diyoruz. Ve iki oyuncuyu birden basacağımı söz vermiştim. Sizler beş bin beş yüz like atmışsınız. Ben de görmüş olduğunuz gibi buraya Roberto Carlos'u sekiz yüz kırk yedi bin coins'e onayla diyorum ve şu an Roberto Carlos görmüş olduğunuz gibi kadroda yüz on gen oldu. Ben bunu söz vermiştim. Sıradaki videoda yapacağım demiştim. Ve sizin için yaptım. Gerçekten inanılmaz ötesi özellikler oldu. İnanılmaz yani, gerçekten direkt olarak inanılmaz. Bütün oyuncularda görmüş olduğunuz gibi yirmi ama Roberto Carlos, ooo, Roberto Carlos'un beceri geliştiricileri de on beş seviyeymiş. Onları da bir yükseltelim bari. Bir işe yaramayacak ama yükseltelim arkadaşlar. Her şeyimi harcıyorum bugün arkadaşlar. Her şeyimi yani bugün durmak yok. Bugün her şeyimi harcama günü. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bunlar çok pahalıymış lan. Bunlar bu kadar pahalı mıydı? Abi ben bunların bu kadar pahalı olduğunu unutmuştum bu arada. Şu an bütün coins'i bitiriyorum, farkında mısınız? Arkadaşlar like atın yani. Tamam beş bin like karşılığında yapıyorum ama şu anda like atmayı unutmayın. Çünkü on milyonun altına indi şu an coins. Her şeyim bitti şu an. yedi buçuk milyon coins'e yirmi yapıyoruz. Gerçekten inanılmaz. Şu anda arkadaşlar her şeyim tamamıyla bitti. Gerçekten her şeyim bitti. Şu an sekiz milyon üç yüz bin coins kaldı. Hala yüz yetmiş dokuz geniz ve gerçekten çok güzel bir takım olduk. Duygulandım abi. Bu takıma yavaştan elveda diyoruz. Dediğim gibi bir sonraki gen yükseltme ve coins çekmemi istiyorsanız arkadaşlar, benim coins çekmemi istiyorsanız gen yükseltme için kesinlikle ama kesinlikle şu anda videoya like atın ki coins çekeyim ve şu anda teke tek maç oynayacağız. Bakalım bu kadroyla teke tek oynamak bizim için ne olacak? Özellikle Roberto Carlos ve Zagadou ikilisinin yeniliğini merak ediyorum. Tamamen yüz on gen olduk. Full yüz gen olduk.
İnanılmaz oldu kadro gerçekten. Hadi o zaman arkadaşlar hemen teke tek maçımıza başlayalım. Bakalım teke tek maçında başımıza neler gelecek. Umarım güzel bir galibiyet alırız. Aldı Ronaldo. Vamos Ronaldo. Ronaldo çok güzel kaptı. Ronaldo direkt ve Bale, Gareth Bale, Gareth Bale. İki tane derecesini on altı tane yap, on altı yaptığımız oyuncuların işbirliğiyle şu anda bir sıfır öne geçtik. Ve ben de size böyle kalp yapıyorum arkadaşlar. Sizlerin de bana böyle kalp yapması demek like atmanız demek. Böyle like attığınızda ben sizin bana böyle kalp yaptığınızı hissediyorum. Ayrıca bu videoda yorum atın. Bu videodaki güzel yorumlara kalp koyacağım arkadaşlar. Evet, bunu yapacağım. Gareth Bale'ın kalbi için arkadaşlar bu videoya atılan yorumlara güzel bir şekilde kalp koyacağım. Onu da söyleyeyim. Şimdi Elif Elmas. Elif Elmas, Roberto Carlos içeriye doğru sokulacak mı? Roberto Carlos, Roberto Carlos, Roberto Carlos ters ayağıyla inanılmaz vurdu. Sağ ayakla inanılmaz vurdu gerçekten. Donnarumma son anda kurtardı. Gareth Bale ön direkte. O Gareth Bale kaleci Donnarumma inanılmaz pozisyonlardı gerçekten. Haydi bakalım ikinci yarıda inşallah gol olur. Bir korner daha olmuş, o nasıl oldu anlamadım. Abi Zagadou gol atsın bu arada. Yeni, yeni transferler şu an ikili olarak. Zagadou, Zagadou, Zagadou golünü attı. Yeni transferler yargıda atıyor. Zagadou elli metre boyuyla şu anda iki sıfır öne geçirdi. Bundan sonra artık Roberto Carlos'la haricinde kimseyle gol atmaya çalışmayacağım. Direkt Roberto Carlos'la gol atmaya çalışacağım. Sol bekle gol atmak zor. Zagadou, Zagadou inanılmaz müdahale gerçekten müthiş. Evet arkadaşlar, burada maçımızın sonuna geldik. Maalesef Roberto Carlos'la gol atamadık ama gerçekten bayağı bir orta açtık ve asist de yaptık Roberto Carlos'la. Zagadu'dan gerçekten inanılmaz memnunum. Roberto Carlos da gerçekten defansif anlamda da ofansif anlamda da inanılmaz bir sol bek. Hadi kadromuzda videomuzu bitirelim. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Bugün çok büyük çılgınlık fanteziler yapıp hem her şeyimi harcadım hem bayağı bir points aldım. Bu arada bugün canlı yayında aldım ben bunları ha. Siz bunu video izlerken ben dün aldım yani. Bayağı bir points aldım yani. Bütün özel teklifleri aldım. Ake hariç her şeyi aldım yani. Bir tek Ake'yi almadım. yüz sekiz gen Ake'yi de almayacağım. Onun yerine ben başka şeylere o parayı harcarım. yüz otuz beş lirayı daha iyi değerlendirebileceğimi düşünüyorum. Hoşçakalın, burada videomuzun sonuna geldik. Zagadou ve Roberto Carlos sizlere iyi seyirler diledi. Umarım güzel eğlenmişsinizdir. Bütün atak attığımız şu anda mor oyunculardan oluşuyor bu arada. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Video like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Abone olun, bildirimleri açın ki hiçbir detay, hiçbir videoyu kaçırmayın. Bu, bu videodaki yorumlara kalp koyuyorum. Bak bunu hiç unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.